E şimdi piyasalara dair daha detaylı bilgi almak üzere Allbatross Portföy'e gideceğiz. Fon yöneticisi Filiz Özcan bizimle beraber. Filiz, günaydın, iyi haftalar.
Günaydın Reyhan, teşekkür ederim. İyi haftalar olsun.
Çok teşekkürler. Evet, şimdi e, bir bizim için işte seçim sonrasında bayram tatili diyorduk. E, şimdi biraz daha önümüzde soluksuz, e, daha kendi gündemimizle uğraşabileceğimiz bir süreç var derken jeopolitik gelişmeler, gerilimler iyice tırmanmış durumda. Nasıl görüyorsun? Şimdi negatif başlayan, biraz pozitife dönen, sonra tekrar daha aşağı yönlü hareketlerin hakim olduğu bir endeks bizi karşıladı tatil dönüşünde. Beklentiler nasıl acaba?
Evet, bu jeopolitik gerginliğe bakacak olursak aslında geçtiğimiz haftadan beri konuşulan, beklenen biraz da bir gelişmeydi. Piyasalar açısından bu açıdan değerlendirdiğimizde çok da böyle sarsıcı, yıkıcı bir etkisi olmadı ama tabii ki bundan sonraki döneme ilişkin senaryolar hep masada kalacaktır. Şimdilik gelen açıklamalara baktığımızda biraz daha e, sakin bir e, duruş sergileniyor her iki taraftan da ama dediğim gibi bir risk unsuru olarak masada kalmaya devam edecek gibi gözüküyor. Bizim açımızdan da tabii bize de açılışta bir negatifliği oldu e, ama şöyle de değerlendirmek lazım. Yani biz geçtiğimiz hafta çok önemli yükselişler kaydettik. Tüm dünya borsaları arasında en fazla yükselen borsaydı Borsa İstanbul. Hatta aylık bazdaki performansına baktığımızda da orada da gayet güzel getiriler var. Hem T L bazında hem dolar bazında. Dolayısıyla böyle bir e, realizasyon gelmesi aslında normal karşılanabilir bu yüksek getirilerden sonra. Kaldı ki zaten böyle bir e, uzun bir tatile gireceğimiz dönemde piyasanın bu kadar e, iştahlı bir şekilde yükseliyor olması da biraz e, dikkat çekiciydi açıkçası. Yani e, ben biraz daha e, realizasyona dönük bir piyasa izleriz diye düşünüyordum ama son derece e, yükselişle kapatarak tatile girdik. Dolayısıyla şimdi bu riski e, realize eden e, satışlar geliyor Borsa İstanbul tarafına. Bir de tabii ki sadece bu jeopolitik risk değil, Fed'in faiz indirimlerine ilişkin zamanlamaya baktığımızda da orada ötelenen bir takvim var. Enflasyon da biz kapalı olduğumuz dönemde Amerika'da beklentilerin üzerinde geldi. Dolayısıyla bunun da yarattığı bir negatif etki var. Bunların yansıması olarak dediğim gibi bir e, satışa dönük, biraz daha satışa dönük bir Borsa İstanbul görüyoruz. dokuz bin beş yüz seviyesi en yakın takip ettiğimiz destek noktası olacak. dokuz bin sekiz yüz seviyeler artık bir e, en yakın e, direnç haline dönüşmüş gibi duruyor. Piyasanın e, ilk aşağı eşik olacak on binli seviyelere gitmek üzere. E, ama dediğim gibi iyi getirilerden sonra biraz daha realizasyona dönük bir piyasa görmemiz son derece normal. Bu hafta özelinde e, I M F'nin var toplantıları olacak. E, Sayın Mehmet Şimşek'in de orada temasları olacak bu hafta boyunca. E, oradan gelecek e, açıklamalarda e, piyasanın takibinde olacaktır genel hafta özelinde baktığımızda.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Filiz aktardıkların için. Allbatross Portföy Fon Yöneticisi Filiz Özcan bizimle beraber de kısa bir araya gideceğiz. Şimdi.